Merhabalar, yepyeni bir bileklik videosuyla karşınızdayım. Ee, yine bir zikzak çalışmamız var. Ama şekil olarak değil, içindeki çizgiler zikzak gittiği için e, çizgili zikzak bir bileklik yapacağız. İki renk seçiyoruz. Ben e, belirgin olsun diye siyah ve açık mavi seçtim. Makasım var, çakmağım var. Hazırsak hemen başlayalım. Her ipimden ikişer parçamı kestim. E, iki siyah, iki mavi şeklinde. E, ikiye katladım iplerimi. Burası orta kısmı katlandığında düğümümü attım. Burayı artık detaylı göstermiyorum. Her videoda gösterdim çünkü. Düğümümü attım. İplerimi de tek tek çekerek iyice sıkılaştırdım. İplerimin sıralaması şu şekilde olacak. Siyah, açık mavi, siyah, siyah, açık mavi, açık mavi, siyah şeklinde. Hemen şöyle kıstırıyorum ataşımı. Evet, daha sonra soldaki siyahımı alarak modelimize başlıyoruz. iki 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 öreceğiz. Yani şöyle ayırayım burayı da. Evet. Soldaki siyahımı aldım. Mavinin üzerinden geçirerek bir dört oluşturuyorum. Altından geçirip siyah ipimi çekiyorum. Tekrar aynı hareket. dört oluşturdum. Alttan doladım, çektim. Bu ikiliyle şu anlık işim bitti. Burada da ikinci ikili grubumda mavimle aynı işlemi yapıyorum. Siyahın üzerinden geçtim, dördümü oluşturdum. Alttan dolandırıp çekiyorum. Tekrar bu ikiliyle de işim bitti. İşlemi tekrarlıyorum. Buradaki ikililerle de siyahı üzerinden dolandırıp iki tane düz düğüm. Pardon, elim çarptı. Tekrar buradaki son ikili grubumla da aynı işlemi yapıyorum. Böylelikle ilk sıram bitmiş oldu. Hemen ikinci sırama geçiyorum. İkinci sıramda üç tane düğümüm var. O da şöyle, ilk sıralarda işlem yaptığımız düğüm e, attığımız iplerle yapacağız. Şöyle en baştaki ve sondaki ipleri ayıralım, kafamız karışmasın. Onlarla işlem yapmayacağız. Siyahı siyahın üzerinden, hemen arkasında zaten iki kere düz düğüm atıyorum. Maviyi mavinin üzerinden iki kere düz düğüm atıyorum. Siyahı siyah üzerinden atıyorum. İlk iki sıramız bu şekilde.
Üçüncü sıramızda ilk yaptığımız işlemi tekrar ediyorum. iki iki gruplayıp dört tane düğüm atıyorum. En baştaki maviyi siyahın üzerinden iki tane. Bu sefer siyahı mavinin üzerinden iki tane. Tekrar maviyi siyah üzerinden. Son olarak da siyahı mavinin üzerinden. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramda yine aynı şekilde baştaki ve sondaki ipleri ayırıyorum. Üç tane düğüm atıyorum. Maviyi mavinin üzerinden. Soldaki siyahı sağdaki siyahın üzerinden. Soldaki maviyi de sağdaki mavinin üzerinden. Böylelikle ilk dört sıramız bitmiş oldu. Şimdi ilk dörtlünün tam tersini yapacağız diğer dörtlümüzde. O da şöyle oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada düğümlerimizi hep sağa doğru attık. Şimdi sola doğru atacağız ki çizgilerimiz zikzak şeklinde devam etsin. Onu da nasıl yapıyoruz? Yine ilk sıradaki gibi ikili ikili grupladım iplerimin hepsini. İkinci mavimi siyahın üzerinden ters dört oluşturuyorum ve altından dolandırıp çekiyorum. Yani düz dört yaptığım işlemin tam tersini yapıyorum. Yani ters düğüm atıyorum aslında kısaca. İki tane ters düğüm ikili gruplarda. Şimdi burada siyahı mavinin üzerinden aynı işlemi yapacağım. Şöyle ters dört oluşturdum. Altından dolayıp çekiyorum yine. İkişer defa hepsi. Burada da ters. İlk sırada attığımız dört tane işlemin tam tersini yapıyorum. Sola doğru gidiyorum. Evet. Şimdi yine en baştaki ve sondaki iplerimi ayırıyorum. Yine ters sola doğru ikişer düğüm atıyorum renk gruplarıyla. Siyahı siyahın üzerinden, maviyi mavinin üzerinden.
Siyahı tekrar siyah üzerinden. Biraz önceki işlemin aynısını yapıyorum. Yine dört tane düğüm atacağım. iki iki ayırıyorum hepsini. Yine sola doğru dört tane düğüm. İlkini bitirdim. üç ve son. Şimdi sekizinci sıramda da yine en baştaki ve sondaki iplerimi ayırıyorum. Renk gruplarına sola doğru düğüm atıyorum. sekizinci sıram bu. Yani dört tane sağa doğru, dört tane sola doğru yapmış olduğum. Evet. Bilekliğimiz e, bu şekilde, yani dört tane dört e, sıra boyunca sağa düğüm, dört sıra boyunca sola düğüm atarak şu görmüş olduğunuz zikzaklarımızı oluşturuyoruz. Bilek ölçümüze kadar yapalım. Hemen gelelim. Evet, ben bilek ölçüme kadar ördüm. E, kalan ipleri de şöyle dört dört ayırdım. Dördünü şöyle saç örgüsü yaptım. Diğer kısmını da hemen beraber yapalım. Aynı renk olanları, yani mavi ikili öreceğim. üç parça ayırmam gerektiği için. Bildiğimiz saç örgüsü yapıyorum. Diğerinin uzunluğuna gelene kadar. Evet, ikisini de ördüm. Şöyle elime alayım. Kalan ipleri de şöyle eşit şekilde kesmeye çalışıyorum. Evet. Uçlarını da şimdi sökülmesin diye ateş tutacağım, hemen yakacağım. Daha sonra bileklik hazır olacak. Yapışma.
Tamamdır, hazır olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle takalım saçaklardan birini. Geçiriyorum en başta yaptığım halkamın içinden. Bileğimi de geçirdim. Tek elimle kolayca bağlayabiliyorum. Evet, bilekliğimiz gördüğünüz gibi hazır. Gayet hoş bir model oldu. Farklı renklerle de değişik kombinler yapılabilir. Ee, videomuz bu kadar. Ee, bize abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın videoyu. Eğer takıldığınız yerler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Olabildiğince çabuk çabuk şekilde biz cevaplamaya çalışıyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bizimle kalın. Hoşça kalın.